Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde biten yazmalarım var. Bir kısmı sadece tığlaması yapılacak olan grup. Şöyle beş tane yazmam vardı. Bir kısmında da oyalı yazmalarım var. Önce tığladığım yazmalarımı göstererek başlamak istiyorum. Tığladığım yazmalarımın hepsi polyester türdeydi. E, polyester yazmaları de, delmeden nasıl tığlıyorum? Bu özellikle çok sorulan bir soruydu. Hem onu cevaplayalım hem de e, yazmalarımın kenarlarını size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim yakından. E, yazmamın kenarını her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Bu yazmam da polyester bir yazma, gördüğünüz gibi delinmeden gayet düzgün bir şekilde tığlandı. E, nasıl tığladığımı merak ediyorsanız eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda daha önce paylaştığım tığlama videomu bulup izleyebilirsiniz. Orada bütün detaylarımı yavaş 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 anlatmıştım. Her zaman bütün yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. E, yazmalarımı açmayacağım. Şöyle renklerini görsek yeter. Böyle bir e, sütlü kahverengi zemin vardı. Şöyle kısmet yazmam. Sadece tığlaması yapıldı arkadaşlar bu yazmaların. E, bunu da yine iki zincir çekerek tığladım. E, tığladıktan sonra ütüledim. Modeli kurmadan önce tığladıktan sonra genellikle yazmalarımı ütülüyorum. Model daha güzel yerleşiyor. Şöyle yine göstereyim. İkişer zincir çekerek tığladım bu yazmamı da. Bu da yine az önce gösterdiğim yazmanın farklı bir rengi. Bu da tığlandı. Alttaki yazmam da polyester bir yazma. Bu beş yazmayı tığladım. Sadece tığlaması istenmişti. Bu şekilde tamamladım. Ee, siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda benim tığlama ile ilgili detaylarımı görürsünüz. Sıra geldi oyalayıp bitirdiklerime. Ben bayıldım gerçekten. Hem yazmalar çok güzeldi hem de e, model yazmaların desenine çok uyum sağladı. Hemen ilk yazmamı açarak başlamak istiyorum. E, ilk yazmam yine Kısmet İpek. E, şöyle göstereyim desenini sizler için. Deseni çok güzel. Hepimizin sevdiği çiçek desenli yazmalardan. Renkler de e, oya için çok uyumluydu. Şöyle göstereyim oyasını size. Ben bu modeli yapmak isterim derseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin yedi yüz yetmiş altı yazarsanız eğer bu modelin yapılış videosunu bulabilirsiniz. Aynen videoda anlattığım şekilde yaptım. Aralarda on altı tane kirpik bıraktım. Şöyle göstereyim. Dilerseniz daha yakın yapabilirsiniz, daha uzak da yapabilirsiniz ama bence bu oyanın hakkı böyle on altı tane, on beş tane falan oluyor diye düşünüyorum ben. Ee, bu şekilde yaptım. Benim şimdiye kadar en çok hangi modeli yaptınız diye sorarsanız size söyleyeceğim örnek bu. Ee, fıstık oyası modeli ve en çok bu modeli yaptım şimdiye kadar. Herhalde geçenlerde bir saymıştım. yirmi yedi tane falan bu oyadan yapmışım şimdiye kadar. Şöyle göstereyim tekrar diğer renklerini de. E, bu oyamda şöyle bir şey oldu. Ben hep on beş on altı tane yazmayı kendim tığlıyorum ve on beş on altı kirpikle bu modeli yaptığımda genellikle bütün köşelere aynı renkler denk geliyor. Bunda mesela turuncu çiçekler geldi köşelere. Şöyle göstereyim. Diğer köşelerde de yine turuncu çiçekler var.
Böyle denk geldi. Çok hoş duruyor bence. Hepsinde aynı renkler denk geldiğinde de ayrı bir hoşluk oluyor. Ee, ama şöyle sorabilirsiniz mesela, ben nasıl yazmanın köşesine denk getireceğim? Yazmanın köşesine her zaman benimki denk gelmiyor. Ne yapıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Onda da şöyle bir şey oluyor. Mesela e, normalde on altı tane kirpik yaparken şurada daha yakın on tane falan kirpik yapmışım. E, tam köşeye bir tanesi denk gelsin diye bazen kirpik sayılarını böyle ufak ufak değiştiriyorum. E, köşede hanımlar daha çok seviyorlar çiçeklerin olmasını, bu nedenle. Yazmamın dört kenarını da yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bizim buralarda hep dört kenar yapılır. E, genellikle dört kenar mı iki kenar mı diye bazen D M'de Instagram'dan soranlar oluyor ama biz hep dört kenar yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yazmamın deseniyle de oyam çok uyumlu oldu. Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim zaten. En sevilen, benim de en sevdiğim, kendim yapıp kullandığım da bir oya. Hem çok kullanışlı hem uzun ömürlü. E, bu şekilde yapabilirsiniz. E, bu yazmamın oyasını denemek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin yedi yüz yetmiş altı yazmanız yeterli. E, bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığlamıştım. Şöyle göstereyim tığlamasını. Bu da polyester bir yazma ama delinmeden tığlandı arkadaşlar. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Biraz önce de söylediğim gibi. E, bu yazmanın video linkini yorum bölümüne ve açıklama bölümüne ekleyeceğim. Zaten aynı oya, ikisinde de aynı model var. E, bu şekilde daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hatta tığlama videosunu da ekleyeyim. İsteyenler tığlama videosuna da oradan kolayca ulaşabilir. E, ilk yazmam bu şekildeydi. Dediğim gibi dört kenarını da oyaladım. E, fiyat konusunda şöyle söyleyeyim size. E, videoyu yayınladıktan sonra, e, üstünden birkaç yıl geçtikten sonra eski fiyatı videodan duyanlar benimle eski fiyat üzerinden iletişim kurmaya çalıştıkları için videolarda fiyat vermiyorum ama Instagram'dan yazarsanız yardımcı olurum size fiyat konusunda bilgi vermek için. E, bu şekilde bu oyamı yaptım. Hemen diğer yazmamı da açmak istiyorum. Şöyle kapalı iken göstereyim önce yazmamı. Yakut marka, eski markalardan bilirsiniz belki. Şu ara pek fazla değişik model çıkarmıyor yazmalarda ama bu elimdeki yazmayı şimdi açınca çok beğeneceksiniz. Ben bu yazmayı tuhafiyeden almıştım ve aldığım tuhafiyede bu desenden beş renk vardı. Normalde gri deseni, gri zemini çok fazla tercih etmiyorum yazma alırken ama bu deseni çok beğendiğim için gri zemini de almıştım. Şöyle açıp göstereyim size. Deseni gerçekten çok güzel. Şöyle dört kenarı da bu şekilde. Ortasında da yine biraz çiçekleri var ama yani dört kenar bayılmıştım gerçekten bu desene. Bunun morunu almıştım, siyahını, e, asker yeşili olanını almıştım. Bir de kırmızı almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bu griyi almıştım. Elimde sadece bu gri kaldı. Bir de krem rengi almıştım. Diğerlerinin hepsi birilerine gitti, başka yerlere gitti ama bu gri kalmıştı. Bunu da bu, bu modelle değerlendirdim. İçindeki renklere göre mor var, sarı var ve bordo var desende. Şöyle göstermek istiyorum. Bordoyu yakından.
Şöyle mor tonu. Mor Altın Başak seksen yedi numara. Morla pembe arası bir renk. Diğer çiçeğin de sarı. Yazmanın içerisindeki hakim renkler bunlardı. Bu yazmada yakut yazmada polyester bir yazma. Delinmeden bu yazmamda tığlandı. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Ee, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarsanız tığlama videomu bulabilirsiniz. Ben bu videonun altına da hem açıklama kısmına hem de yorum bölümüne, e, sabitleyeceğim videoların linkini. Oradan tıklayarak videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, yine bunun da arasında on altı tane kirpik yaptım ben. Bence bu model için on altı tane kirpik gayet ideal oluyor diye düşünüyorum. E, bu modelimde de biraz önce gösterdiğim gibi köşelere hep bordo renk rast geldi. Şimdi bu köşede bordo var. Şuradan da göstereyim. Burada da bordo var. Hepsinde şöyle göstereyim yakından. Hep aynı renk denk geldi. Çok güzel uyumlu oldu bence. Ee, oyam bu şekilde. Şöyle göstereyim. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin yedi yüz yetmiş altı yazdığınızda bu modelin videosu çıkar arkadaşlar. Aynen videoda anlattığım sayılara göre yaptım modelimi. Ee, siz de fıstık oyası yapamıyorum diyorsanız eğer, yaptıkça eliniz alışıyor. O konuda size biraz cesaret vermek istiyorum. Hiç kimse bu model ilk çıktığında hemen yapmadı. Deneyerek yaptık hepimiz. Ee, siz de vazgeçmeyin. Eğer bir kere böyle güzel tutturmaya başlarsanız sonrasında, e, keyifle yaparsınız. Ondan emin olabilirsiniz. Bu şekildeydi benim oyalarım. Ee, ütülerken arkadaşlar dikkat ettiğim nokta şu. Elimle fıstıkların ya da çiçeklerin nasıl olmasını istiyorsam o şekle getiriyorum. Daha sonra üstüne ütüyü basarak ütülüyorum. Nedenini de söyleyeyim. Naylon ip olduğu için polyester iplik. Ütüyü sürerek ütülediğimizde böyle ütünün yönüne doğru kayıyor yaptığımız çiçekler. Daha sonra da onu düzeltmek mümkün olmuyor. Bu nedenle önce elinizle düzeltin. Daha sonrasında da ütüyü üzerine basarak ütüleyin. Benim tekniğim bu şekilde. Ben hem düz yönden hem de daha sonra ters yönden ütülüyorum. E, bu yazmalarımın sahibi yok. Bu yazmalarımı dolap uygulamasında Oya Hanım dolabıma ekleyeceğim. Satın almak isteyenler oradan da ulaşabilir. İsteyenler Instagram'dan da ulaşabilir. E, yazmalarım bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Hemen diğerini de göstermek istiyorum. Her ikisinin de bence çiçekleri çok güzel oldu. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık. Verdiğim sayılara göre, videodaki sayılara göre yaparsanız aynısı olur. Hiç endişelenmeyin. E, fıstık oyasını yapmaktan çekinenler korkmasınlar. Denedikçe mutlaka eliniz alışacaktır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. İnşallah beğenmişsinizdir ve maşallah demişsinizdir. E, şimdiden herkese kolay gelsin.